Başkent Ankara'da bugünlerde yoğun bir çalışma var. Her gün on iki bin kişi için yemek hazırlanıyor. İftar çadırlarında vatandaşa dağıtılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin iftar sofraları her kesimden Ankaralı'yı bir araya getiriyor.
Bir yanda çorba kazanları kaynıyor, diğer yanda sebzeler doğranıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi Yemekhanesi Ramazan ayında en yoğun günlerini yaşıyor. Her gün iftar çadırlarına on iki bin kişilik yemek hazırlanıyor. Çalışmalar sabah erken saatlerde başlıyor. Kullanılacak malzemelerin en tazesi seçiliyor, hiçbir alanda temizlikten taviz verilmiyor.
Kişilerin sağlığını ön plana alıyoruz ve mutfağımız son derece hijyenik bir şekilde tertemiz.
İftar menüsünde bugün mercimek çorbası, tavuk, bulgur pilavı, salata ve tatlı var. otuz aşçı vatandaşın sağlıklı beslenmesi için gün boyu mesai yapıyor.
Mesela patlıcan musakasına misal verebiliriz. Biz normalde menüde on iki bin kişiye üç ton civarında patlıcan kullanıyoruz. Bunu kızartmak için normal şartlarda otuz kırk teneke yağ kullanılması gerekiyor. Ama biz bu teknolojiyi yedi sekiz tenekeye bunu indirerek insanlara sağlıklı, kanserojen madde içermeyen yağ, e, yemekleri rahatlıkla sunabiliyoruz.
Hazırlanan yemekler ayrı bir odada muhafaza ediliyor. Isı kaybetmeden çadırlara gönderiliyor. İftar saati yaklaştıkça çadırların önünde hareketlilik de artıyor. Çadırda oruç açanlar arasında yolda kalmışlar da var, ailesiyle birlikte gelenler de.
Kalabalık yeri çok sevdiğimiz için bugün özellikle çadıra geldik. Çok da memnunuz.
Büyük keyif alıyoruz böyle kalabalıkta. Komşularımızla. Eşim, komşularım, kızı.
İlk defa geliyorlar ve ilk defa gelmişler bizim sayemizde.
Ama burada arkadaşlarla, insanlarla ayrı bir güzel oluyor. İşimize gideceğiz, geç kalmayalım diye burada yaptık.
Ve ezan vakti. Masalarda yer bulamayanlar çimenlerin üstünde açıyor orucunu.
Yemekler de güzel oluyor yani. Ailecek böyle akrabalarımıza geldik işte yemeğe. Ortam güzel yani, Allah razı olsun.
Biz Kastamonu'dan geldik buraya hastaneye. İftarımızı açma, açmak için de buraya geldik.